Gece saat 1'de Milli Kuvvetler Caddesi'nde bir aracın terk edildiği ihbarıyla olay yerine trafik polisleri sevk edildi. Ekipler 10 HT 709 plakalı özel aracın kaldırıma çarparak sürüklendiğini ve sol ön tekerleğinin parçalandığını tespit etti. Polis ekipleri plaka sorgulamasının ardından araç sahibine telefonla ulaştı. Araç sahibi telefonda verdiği bilgide Altınoluk'ta olduğunu, aracını da Balıkesir'de oturan annesinin evinin önüne park ettiğini söyledi. Daha sonra olay yerine gelen araç sahibinin abisi polis ekiplerinin sorularını cevapladı.
Bundan bir saat önce burada kaza yapmış.
Hı hı.
Tabii sürücü kaza mahallından ayrıldığı için sürücüyü tespit edemedik. Siz kimi verdiniz veya araç sahibi bu aracı kimi vermiş?
Bilmiyorum, ben de kapının önünde olmuş olması lazım. Kardeşim benim Altınoluk'ta şu an.
Kapının... He.
Annem aradı beni, ev aramışlar. Kardeşim evli zaten.
Evet.
Eşini aradım ben, eşine de sordum.
Mal sahibinin çocuğu var mı?
Yok, çocuğu yok, küçük daha genç kardeşim, 24 yaşında.
Evin önünden habersiz mi alınmış bu araba?
Yani habersiz alınmış muhtemelen.
Haber.
Kardeşime de ulaşamıyorum.
Ya da anahtarı kim alabilir ki habersiz?
Hiç fikrim yok hocam. Ben şimdi annem arayınca hemen geleyim dedim buraya.
Ben
Olay yerine geleyim dedim.
tamam.
155'i aradım, burada olduğunu öğrendim. Yani nerede olduğunu da bilmiyordum.
Neyse, maddi hasarlı kaza yapmış.
Hı hı.
Şimdi sadece ön tekerlekte hasar var. Kaldırıma çıkmış.
Ya hasar sorun değil. Kimsede bir şey olmasın veya herhangi bir şey olmasın da. Hasar masar hiç önemli değil.
İşte şu anda sürücüyü tespit edemedik. Siz de evin alındı diyorsunuz.
Emniyet güçleri aracı park edilen yerden alan kişi ya da kişiler ve meydana gelen kazayla ilgili geniş çaplı araştırma başlattı.